Türkiye yüzyılı dediniz, milleti açlık yüzyılına getirdiniz. Emekliler yılı dediniz, emekliyi çöpten ekmek toplatır, pazardan sebze artığına muhtaç ettiniz. Enflasyon düşecek dediniz, verin yetkiyi, görün etkiyi dediniz, milleti etkisiz hale getirdiniz. Ve en acısı ne biliyor musunuz? 22 yıldır iktidardasınız, dindar bir nesil yetiştireceğiz dediniz, kindar bir nesil yetiştirdiniz. Sizin döneminizde yetişen çocuklar kafa kesiyor, kadınları öldürüyor, çocuklara tecavüz ediyor. Bakın daha bugün 2 yaşında Sıla bebek öldü. İşkenceyle tecavüz edildi Sıla bebeğe. Nasıl bir vicdan sahibisiniz? Nasıl bir insansınız? Hala siyaset yapıyor, hala Twitter'dan bakanlık güya mafya babaları, suç örgütleri yakaladım diyor. Ama çeteler, sapıklar, kadın tacizcileri sokakta kol geziyor. Can güvenliği kalmadı milletin. Aş, iş, ekmek derken can güvenliğimizi de yok ettiniz. Sokağa çıkamıyoruz. İşin özü net. Diyorsunuz ya erken seçim yok 4 yıl sonra. 4 yıl sonraya kalmaz. Bu millet perişan, bu millet aç, yoksul, bu millet sokağa çıkamıyor korkudan. Yönetemiyorsunuz, istifa edin. İstifa edin, bu memleket sizden ancak bu şekilde kurtulur. Bu milletin kurtuluşuna siz de destek verin. Belki günahlarınıza kefaret olur.